Gafil, gafil bel bağlama dünya malına. Malın, mülkün, paran pul olsun da gör. Boşuna sevinme iyi halına. Hallerin bir garip hal olsun da gör. Neceleri kondu göçlü bu handan. Geçersin canandan hemide candan. Kimse kaçamadı o malum sondan davetin meçhule gel olsun da gör. Elbet bir hikayen olacak hazin. Zebaniye döner bu cevval yüzün. Tutmazsa ellerin, görmezse gözün. Şakıyan dillerin lal olsun da gör. Kim bilir sonunda kim ne olacak? Kimler ağlayacak, kimler gülecek? Bulunmaz ağzına bir su çalacak. Lan hele oğlun kızın el olsun da gör. Boşa çıkar marifetler ünerler Görenler ki görmemişe dönerler. Hiç yenilmem sananı da yenerler. Hasmın haramzade kul olsun da gör. Kurda olayım salamadım kadamı. Torun beni bilmez ben de dedemi şu yalan dünyanın beni ademi hele ahir ömrün yel olsun da gör hele ahir ömrün yel olsun da gör